Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün O ve Sen açılımı yapmak istiyorum. Öncelikle karşı tarafın enerjisi, sonra sizin enerjiniz, daha sonra da ortak enerji alanlarınızı okuyalım. Bu açılımı kanalımı takip eden ve etkileşim veren bütün arkadaşlarıma hediye ediyorum. Bakalım enerjiler nasılmış? Öncelikle karşı tarafın enerjisi. Karşı taraf arkasındaki her şeyi, bütün yaşanmışlıkları, bütün olumsuzlukları şimdiye kadar ilişkinize zarar verecek, ilişkinize problem yaratan her kişiyi ve her durumu bırakıp size doğru bir yol almak istiyor. Sizin enerjiniz daha çatışmacı. Kendinizi savunmaya almış ve karşı tarafı kendinize yaklaştırmıyormuş gibi bir durumunuz var. Bu daha çok arasında kırgınlık yaşayan, kırgınlık olan ilişkilere dair bir açılım. Sanırım kolektifte çok yoğun anlamda böyle bir enerji var. O yaşanmış her şeyi bırakıp ne kadar size gelmek istiyorsa siz kendinizi bir o kadar savunmaya almışsınız. Ona güvenme konusunda zorluk çekiyor olabilirsiniz. Aynı şeylerin tekrar edeceği, tekrar yaşanacağı konusunda endişeleriniz olduğu için kendinize bir koruma duvarı örmüşsünüz. Ama ortak enerji alanınızda ikinizi de çok mutlu edecek, çok tatmin edecek, bir arada olabileceğiniz, mutlu olabileceğiniz güzel günlere kavuşma dileği ve niyeti var. Hepinize şifa olsun. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.